Hı, yine başladık.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Oraya çıkmışım ya.
Bekle geldim.
Hadi. Arkadaşlar. Selam.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Bizi Instagram hesabımızda takip edebilirsiniz.
Geçtim.
Harika. Ha, Kaplan Pro.
Kaplan Pro, Kaplan Pro.
Şey, ve alttaki ayırma tuşu engele basan tuşla göstereyim ben size Instagram hesabımızı. Gördüm. Ne oldu lan? Aa, bir şey çıktı. Yok ya. Ya ben para almayacağım oğlum ya. Ben sizi zenginleştirmem. Benim kanalımı takip etmeyi unutmayınız. İşte kanalıma abone olmayı unutmayınız. Benim de var.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Arkadaşlar, arkadaşlar şu kutu açamadım. Arkadaşlar yorumlara yazın da şu kutu açın. İnşallah açılır diye. Yorumlara çok mutlu olayım. Arkadaşlar yorumlara hep bakıyoruz.
Hiç yok.
Ha, hiç yazmadığınız yok. Ve abone olduğunuz da yok.
Ananı satayım.
Abone, abone oldum.
Böbreğimi vurdum.
Abone, abone olun yazın. Abone ol, abone olduk diye yazın.
Nakit ödemek istiyorsanız yok, ben ödemek istiyorum. Öyle ödemek istiyorum.
Arkadaşlar telefonu ben ağzına sileceğim. Arkadaşlar yakında artık taşınırız inşallah.
Hadi hadi. Seç bir karakter oyna. Golem mi?
Abi baş Emin bu ben de bu ben de bu var ya.
Ben bu seçip geliyorum.
Ben bu berbat oynuyorum. Ben bunu berbat oynuyorum, ben söyleyeyim. Ben bunu ba batık.
Ben burada çok iyiyim.
Ben burada batıkım batık.
Ben çok iyiyim.
Ben batık.
Zaten bugün bul çıkardık sana. Ana bu kim lan? Messi'miş. Adam adı Messi yazmış.
Ben gidiyorum havuza.
İşte havuza girme. Hii, altın mızrak.
Şimdi onu ben alır.
Onu ben alacağım, ben alacağım abicim. Ben hepinizden önce başladım. Ben aldım.
Aa, bana da geldi, sağ ol.
Hepimiz aldık. Hepimize geldi. Birinci oldum.
İkinci oğlum. Bak havuza şikayet arabaya zıpladı. Hop, güm. Güm.
Adınız neyse hatta bu oyunu istiyorsanız mutlu olun söyleyiniz.
Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar ölüyorum.
O adamın yüz yüz sekiz seviye vardır. Geliyor.
Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen noob demeyin. Hadi öldüm. Gelin.
Ben de
Hadi.
adam kaçıyor. Ben böyle tek vermişim. Sen öldün.
Ben öldüm.
Ben ölmedim.
Ben şimdi öldüm.
Ben şimdi öldüm.
Ben on dokuzuncu.
Kaç kupaydın? Beş değil mi?
Beş yemek yemez inşallah.
Sıfır.
Eksi! Eksi!
Beş mi?
İki. İki yemek istiyorum üstüne.
Hadi hazır ver. Ben verdim.
Oğlum keşke golemde gömülseymişim.
Ege'yi de atacağım. Aa, buralar süre varmış. Gel bakalım. Geldi.
Profiline bir baksana adamın.
Odamda çok şey var.
Şil mi? Ş adamın şili bile vardır yani. Sen hazır verdin. Değil mi?
Hı?
Ha hazır.
Evet hadi hazır verin.
Ha hazır veriyorum. Arkadaşlar yorumlara noob yazmayın. Niye deyin arkadaşlar? Heyecanlıyız. Değil mi abi? Heyecanlıyız.
Hı hı. Ama şimdi ben bunu atacağım ha.
Arkadaşlar kutu atla şu tırayı.
Seni atıyordum az kalsın. Heh.
Şu tırayı atla trak.
Hadi ver.
Verdim bile.
Oo, ben senden önce verdim.
Ki benim kastım boyum var. Bana kas.
Hadi arkadaşlar. Şimdi kral gibi oynama vakti. Ne geldi bize?
Abi bu adam bu, bu şey güçlü.
Baksana adamda ne var? Hadi yarışalım işte. İşte hadi yarışalım artık kaplan.
Hadi kaptan hadi koş. Buradan. Buradan abi.
Tamam oradan geliyorum. Ben sana yetişeyim her türlü.
Bir eksi içiyorum artık.
Ne oğlum geliyorum.
Şeye kadar, çöplüğe kadar.
Oha. Ben çok ne kadar gittim. Ben çok ne kadar diyorum. Ben yerim sana.
Ben kazandım.
Yo.
Kazandım. Yep.
Buraya giden ya. Ben, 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 ben.
Abi benim yumruğum, benim, benim yumruğum. Benim, benim yumruğum gitti.
Ne lan ne mi ya? Hangi takımı istiyorsun?
Yürüyün gidin lan, ben sizinle oynamam.
Arkadan takım geliyor.
Gelsin. Sizi öldürsün. Çok iyi mızrak buldum, altın.
Dalga geçiyor.
Geldi mi? De.
Uzak uzak olduğumuz için gelmez.
Oo, bende altın mızrak var.
Ama ben de özel gücüm bayağı bir güçlü. On, on olacak.
Benim daha yararlı.
Benim de özel gücüm var.
Benim ben de ama benim daha yararlı. Benim daha yararlı. Benim uçuyor hızlıca. Bir uçuyor.
Benim bende de mızrak var. Arkana bak arkana. Nerede kardeşlerim?
Bende altın mızrak var. Ne olacak?
Ha?
Bende altın mızrak var. Burada alanı gör, gördüğüm alanı var. Aa,
Adam bak yanında geliyor değil mi?
ben de bayağı çektim. Ben pes ettim. Aynen sen de okey dedim. Hadi pes edelim. Ya pes ettik lan.
Ben etmedim. Aa bak.
Allah. Ne yapıyor nasıl bu arada?
Büm, solda bir daha alayım ben. Gömrümüzler azaldı.
Bakalım şimdi. Anam geliyor.
Kim?
Arkadaşlar geliyor, yürüyün.
Ha.
Alan geliyor.
Alıyor. Niye söylemiyor? Tırnak.
Ya salak, ben de gelemedim ya.
Hadi ben bir, bir, bir pro geliyor, birinci oluyoruz.
Anam ben eksik aldım şu an.
Ben eksi sıfır. Kaç kilim var? Benim de. Ha, ben eksi bir alıyorum. Eksi diyorum işte, işte bir, bir kupa alıyorum.
Ben dört.
Ben bir. Takılma istersen takılları sarar. Artık düşecektim ben.
Arkadaşlar burası karıştı arkadaşlar, burası karıştı. Arkadaşlar burası fena karıştı.
Arkadaşlar ölmemiz vakti gelmiş. Aa, aa.
Ben öldüm. Ben öldüm. Kurtar beni.
İçinden geçtim adamın. Şimdi kim öldürüyor? Arkana bak.
Abi adam dört kill çaldı.
Nerede kardeşlerim? Yok kardeşlerim burada değil.
Nereye gitti?
Önümde.
Bizimki nereye gitti? Bizim bitirdim ne yapmış? Bizim insan ne yapıyor lan bizim?
Bizim, bizim...
Bizim benim bir dakika ya, ya, yaşayacağım değil mi?
Hadi ben öldüm.
Bitiremiyor. Ben de gittim. Öldüm ben.
Sen oyunu gör hadi.
Arkadaşlar kurtar beni. Arkadaşlar kurtar. Arkadaşlar kurtar. O da öldü. Kaçıncı olacak? Sen
Beni şu
ya.
benim bir şey
Vay nasıl gidiyor lan? Ben yirmi aldım.
beni eksi on aldım on.
on tane.
Ha.
Ben yirmi aldım.
Ben benim kutulardan kaldığı için ben de kutuda soru işareti var kutuda.
Yeni mod geldi. Takım uçuyor. Hadi hadi.
Takım uçuyor.
Üç, üç kişilik yani.
Olmuyor.
Hadi hazır ver.
Arkana bak arkana. Nerede kardeşlerim?
Ben sen artık kardeşlerine de ha. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah birinci oluruz.
Oha lan kim geldi? Bize kim geldi?
Aa, şu bu.
Biliyor musun?
He. İ- iki tane bul, bir tane gol.